Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım, her şey yolundadır. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere ayrıntılı olarak astrolojik verileri kullanarak ve teknik analizle yöntemleriyle sentezleyerek kripto para piyasalarından biraz bahsetmek istiyorum. Ne olacak Mayıs ayında, e, neler olacak, hangi coinler nerelere gelecek e, ve e, Haziran ayından birazcık sizlere ucundan bahsetmek istiyorum. Temmuz ayında ne olacak? E, biraz çok önden gidiyoruz. Biz astrologlar biraz gelecekten geldik de. E, dolayısıyla biraz önden gittiğimizi e, söyleyebilirim. Burada hiçbir şekilde sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şu coin'i al ya da bu coin'i alma, beni hiç bir şekilde ilgilendirmiyor. Ben ne yaptığıma bakarım arkadaşım. E, çünkü size neden coin tavsiyesi vermiyorum? Çünkü o an veriyorum e, arkadaşlar e, ve sürekli o coin'le ilgili demeç vermem gerekiyor. E, yani piyasa sürekli değişiyor. Dolayısıyla ben sizlere daha çok genel piyasadan e, yani gidişattan haber vermekten e, yanayım arkadaşlar. Tabii ki ilgilendiğim coinleri sizlere belirtiyorum. Alırsınız almazsınız bu konuyla ilgili e, beni e, ilgilendirmiyor. Biraz teknik analizleri okumayı da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. E, yani e, nerede aldığını bilmiyorum, ne zaman aldığını bilmiyorum, bu kanalda beni ne zaman izlediğini bilmiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar biraz daha genel konuşsak e, iyi olacak diyorum. Şimdi hemen ekran paylaşımı yapıyorum arkadaşlar. Ekran paylaşımı yaptığımda. Bu arada bizim kanalımızda arkadaşlar e, topluluklar sekmesi var. Topluluklar sekmesine tıklarsanız eğer ben buradan sizlerle konuşuyorum. Aslında burada da sizlere bazı durumlardan durumları izah etmeye çalışıyorum. E, burada e, beni e, takip eden e, tabii ki kişiler var. E, buradan haberi olan kişiler var ama haberi olmayan kişilere de bilgi vermek istedim. Topluluklar bölümüne gelirseniz eğer günlük rutin bazı hemen anında paylaşmam gereken şeyler oluyor. Video çekmek çok uzun sürüyor. Dolayısıyla arkadaşlar kanalımızın, YouTube kanalımızın topluluk sekmesinden de bizleri takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Oradan sizlere iki gün önce böyle bir tablo paylaşmıştım ve bu tabloda arkadaşlar yine beni e, TradingView üyesi olan arkadaşlar e, için aşağı tarafa link bırakacağım. Oradan beni ekleyebilirler. TradingView sayfasından e, yine aynı şekilde paylaşımlarımı yapmaktayım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yani bu dosyama direkt ulaşabilirsiniz TradingView üyeliğinizle. TradingView üyeliği ücretli ya da ücretsiz. Yani ücretsiz de üye olabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ücretli üye olduğunuzda ekstra e, sizi avantajlarıyla e, faydalandırmış oluyor. E, bu konuyla ilgili de bilgi vermiş olayım. Şu anda TradingView e, üzerinde yapmış olduğum analizler bütün e, kripto paralarla ilgili, özellikle biz bütün e, kripto paraları B T C endeksi takip ediyoruz. Çünkü Bitcoin'in arkadaşlar natal haritası ve Bitcoin bütün kripto paraların atası olduğu için e, dolayısıyla daha çok Bitcoin üzerinde analizlerimizi bildiriyoruz ama biliyorsunuz Bitcoin düştüğünde tüm piyasalar düştüğü için e, biz daha çok Bitcoin'e göre e, Bitcoin endeksli e, durum analizi yapmaktayız ve oradan da bütün kripto paralara e, neler olabilir şeklinde grafikleri okumaktayız arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda evet tam da bizim dediğimiz gibi e, sekme Bitcoin düştü indi. Tam bizim dediğimiz noktalarda arkadaşlar, daha önce yaptığım yayınlarda size belirttiğim gibi buralarda roket gelecek dedim. Geldi geldi geldi. E, evet şimdi arkadaşlar gelmeye devam edecek e, ve Bitcoin arkadaşlar altmış dört bin yetmiş bin seviyelerini tabii ki ben şimdiden söylüyorum size zorlayacak ama Haziran ayında risk var. Şöyle söyleyeyim, Haziran ayında şimdi nasıl bir risk var? Ondan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Haziran ayında olacak olan risk şöyle bir durum. Ben bu on yedi Şubat'ta sizleri uyarmıştım. Hani beni linç etmiştiniz ya. Hatırlatırım. Şurada arkadaşlar hani on yedi Şubat'ta burada böyle ben dedim ki piyasa düşecek dedim. Dikkat dedim de tak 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 yukarı çıktı da sonra siz beni linç etmiştiniz de kulağımın arkasına bile küfretmiştiniz de sonra piyasa dang diye aşağı inmişti yani. Sonra içeride kalıp bir sürü kişi hani batmıştı yani. İşte o tarihin yani şuradaki tekrarın aynısını Haziran ayında yapacak arkadaşlar. Dolayısıyla yine Bitcoin arkadaşlar burada gelecek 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 dang diye inecek şeklinde bunu size belirtiyorum. Ne zaman? Arkadaşlar burada e, bizim astrolojik verilere dayalı olarak yapmış olduğumuz öngörüde e, arkadaşlar Merkür Retrosu yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinden sonra risk başlıyor arkadaşlar. Riskimiz yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi birden sonra başlıyor. üç Haziran, beş Haziran, altı Haziran, on beş Haziran, on sekiz Haziran, yirmi Haziran şeklinde burada aynı zamanda skandallar da oluşturabilecek pozisyonlar ortaya koyabilir. Nedir skandal? Yani elektrik, <laughs> biri fişi çekebilir, biri problem çıkabilir. Ee, arkadaşlar Bitcoin ile ilgili e, kanun yaptırımlar vesaire şeyler ortaya koyabilir. Yani burada Bitcoin yatırımcısı ya da kripto para yatırımcısı burada gümüş ve altın tarafına doğru kayabilir arkadaşlar. Ee, Haziran e, ayı içerisinde e, bunu belirteyim veya e, arkadaşlar bilmiyorum nereye kayar, hani nereye gider ama e, Haziran ayında risk var. E, şimdi bu aynı on yedi Şubat'taki gibi tam tarihi arkadaşlar birkaç, biraz gecikmeli gelebiliyor. Özellikle Satürn Uranüs karesi var on beş sıfır altı iki bin yirmi birde. Ee, burada arkadaşlar şimdi Ee, bunun benzerini on yedi Şubat'ta görmüştük hatırlarsanız. on yedi Şubat'ta ben piyasaya düşecek risk var demiştim. Hani yukarı doğru çıktı da dang diye çakmıştı. Onun benzeri işte. Yani buraya doğru çıkartıp şuradan yere çakma durumu var arkadaşlar. Haziran ayı içerisinde. O yüzden tedbirli olmanız gerekiyor. Ee, sat, satma. Beni ilgilendirmiyor arkadaşım. Ben yirmi iki sıfır beş iki bin yirmi birden sonra e, riskli piyasa içerisinde böyle yani tetikte gideceğim arkadaşlar. Hatta belki de yirmi iki sıfır beş iki bin yirmi birde komple e, karımı alır çıkabilirim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili ayrıntılı kanalımızdan sizlere bilgi veriyor olacağım. Tam olarak risk birazcık daha yaklaşalım o duruma, bir teknik analizleri görelim. Daha sizlere net bir şekilde bilgi veriyor olacağım. Önümde grafik olursa daha net sizlere konuşabilirim. Evet, Bitcoin üzerinde baktığımızda her şey dediğimiz gibi yine bu bölge üzerinde sıkıştı. Ee, işte şöyle bir söylenti var. Elon Musk açıklama yapacakmış sekiz Mayıs'ta. İşte şöyle olacakmış, böyle olacakmış falanmış filanmış. Doge yükselir mi? Arkadaşlar baktığım zaman ya, e, şu anda çok katakullili bir piyasaya doğru gidiyoruz. Size demiştim bu hafta içerisinde altcoin'ler çok büyük e, ralliler olacak e, ve ataklar olacak. Bitcoin'e çok büyük e, yani restler gelecek. Geldi mi? Geldi. Bitcoin düştüğü halde birçok altcoin yükseldi mi? Yükseldi arkadaşlar. E, bu noktada e, tam da belirttiğim gibi arkadaşlar e, kazançlar elde ettik. Şimdi e, açıkçası beni sorarsanız ben iyi kazandım. Yani şu anda e, yüzde otuz kazançla yukarı doğru yüzde kırkı zorluyorum arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman Bitcoin'de e, Bitcoin'in ara kanalda sıkışması gerekiyor ki sıkışsın ki altcoin'lere fırsat versin, Ethereum'a fırsat versin. E, tam da istemiş olduğumuz gibi arkadaşlar B T C e, tam da şu aralık üzerine sıkıştı arkadaşlar. Yani şu anda Bitcoin elli dokuz bin ile e, elli yedi bin ile elli dokuz bin arasına sıkıştı arkadaşlar. Bu gayet güzel ama zorlayamaz mı? Evet, burayı zorlamaya çalışacak arkadaşlar. Bir şekilde bu bölge üzerinde e, şovlar yapacak. E, bilginiz olsun B T C. Ama bu tabii ki altcoin piyasasını olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Ethereum yine e, arkadaşlar e, bu bölgeyi size geçen yılda belirtmiştim. Bu bölgeyi kendine, yani burada bir filama açmaya doğru gidecek. Yani şu anda bakın filama açma girişimine e, doğru e, başlamış. Yani bir şekilde buradan tekrar hamleler yapacak. Geçen de size yayında da belirtmiştim. Bu bölgeyi tepe olarak basmak için merdiven olarak kullanacak. Ve buradan çok ciddi bir ivme yeniden gerçekleştirecek Ethereum. Ee, bu seferki hedefi dört bin, e, dört bin beş yüz dolarlar civarlarına doğru çıkabilir ama Haziran'a kadar bunu yapsa iyi olur. Aksi halde Mayıs iki bin yirmi ikiden sonra e, Ethereum piyasasında da e, yine bazı gerilemeler e, söz konusu olabilir arkadaşlar. E, ya da ya Ethereum burada en güvenli liman. Yani komple Kripto para çökse Ethereum e, belli bir oranda yine kendini koruyacaktır. E, çünkü Ethereum'a gerçekten bu anlamda çok güveniyorum. Daha önce geçmişinde Bitcoin dip yaptığı zamanlarda bile e, Ethereum e, arkadaşlar çok ciddi düşüşler gerçekleştirmedi. Yani düştü o da ama e, o kadar çok fazla düşmedi ve tekrar hemen hızlı bir şekilde toparlamıştı. Eski kriptocular bilir. Evet, Link arkadaşlar bizim en büyük favorilerimizden. Baktığımız zaman evet belirtmiş olduğumuz, sizlere buralardayken belirtmiş olduğumuz atakları yaptı. Evet, bizim mor paralar dediğimiz L T C şu anda bu bölgeyi test ediyor ve üzerine doğru koymaya devam edecek. Ee, burada B N B arkadaşlar, Binance Coin yine baktığımızda e, burada e, şu an hazırda bekliyor. E, burada e, arkadaşlar beni en çok e, yani şu anda e, şey yapan, yani tetikte olan paralar hangileri? Mesela bakın arkadaşlar, D O T. D O T şu anda bu bölge üzerinde arkadaşlar şu anda şuradaki ağırlığı üzerinden atmaya çalışıyor. Büyük bir kısmını attı. Arkadaşlar burada çok büyük atak söz konusu olabilir. D O T. Bunu takip edelim. Neo. Ee, alın veya almayın, beni ilgilendirmiyor. Neo gerçekten şu anda bu bölgeyi test ediyor. Arkadaşlar bu bölgeyi test ediyor. Evet, şu bölgeyi yani basamak olarak kullanacak ve buradan çok büyük ivmeler gerçekleştirecekmiş gibi duruyor. Ben de Neo aldım. Ee, buradakilerden hepsinden belli bir oranda var arkadaşlar. Ben de e, ben sadece kendi yaptığımı ve kendi bildiğimi söylerim. E, bilginiz olsun. Şimdi AVAX. Evet, AVAX demiştim size en başta yayınlarımdan dediğim gibi arkadaşlar riskli olan bölgeyi atlattı. Yavaş yavaş şuradaki üstündeki yükü atmaya doğru geliyor. Ee, şu bölgeyi test ettikten sonra, yani şu bölgeye geldikten sonra o da çok büyük ataklar yapmaya çalışacak. İnşallah e, yirmi Mayıs'a kadar oraları geçerse e, AVAX'tan da güzel e, pozisyonlar alabiliriz. N E M yine e, X M e, arkadaşlar e, en alt seviyelerden şu bölgeyi kaldırmaya çalışıyor. Ama daha yolu uzun gibi gözüküyor. İnşallah o da e, bir şekilde arkadan toparlamaya çalışacak. Algo'da çok büyük batak bekliyoruz arkadaşlar. Algo'da evet tam sınırı şu anda bakın şu bölgeyi zorluyor. Şurayı kırdıktan sonra şu bölgeyi test edecek ve bir şekilde buradan çok büyük bir atak söz konusu olabilir. Hani diyorlar ya işte cumartesi günü düşer, piyasa şöyle olur böyle olur. Arkadaşlar el alemin söylediğine bakmayın. Yani bu buradan mesela örnek Algo için konuşuyorum. Düşerse nereye düşer? Mesela bakın burayı garantilemiş. Düşerse buraya bir kırmızı atar yani. E, maksimum şuraya düşer. Yani hani şu bölgeleri çünkü artık destek direnç oraya oluşturmuş. Dolayısıyla yani bir para langırt diye buradan e, aşağıya e, arkadaşlar e, tabii yani birinci desteği kırdı, ikinci desteği kırdı şeklinde e, bunları e, kırarken e, gözlemlemeniz gerekiyor. Bunu kırarsa buraya kadar, bunu kırarsa şuraya kadar. Geçen yayınlarımda sizlere bahsetmiştim. Piyasayı nasıl takip etmeniz gerektiğini, başınızın çaresine bakmanız gerektiğini. X V G evet atak yaptı bu da e, arkadaşlar. E O S'ta çok büyük bir atak vardı arkadaşlar. Bu bölgeyi kırdıktan sonra bayrakları dikti ama bir mola verdi. Şu an bu bölgeyi test ediyor ve buradan da e, çok büyük ataklar gerçekleştirecek arkadaşlar. Zilli yani e, Zilika arkadaşlar, zıl. Yani şu zıl, şu zılı iyi takip edin. Bu zılda çok büyük bir atak gelecek arkadaşlar. Tak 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 şeklinde. Ee, tabii ki alın almayın beni hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Ben aldığıma cebimdekine bakarım. Ee, arkadaşlar bilginiz olsun. Çünkü son noktaları koparmaya çalışıyor. Ee, buradan tabii ki bir düşüş gelebilir. Şurada şu noktalara kadar tekrar bir test edebilir. Ve bu noktadan tekrar atak yapacak e, diyebiliriz. E, sabırla eğer bunun üzerinde beklersek e, ciddi kazanımlar elde edebiliriz. Yine e, X Z T'ye baktığımızda arkadaşlar, X Z T'ye baktığımızda yine bu da bu noktaları test ettiğini görmekteyiz arkadaşlar. I O T A e, yine bakın hazırda bekleyen topu namlunun ağzına sürmüş olan paralardan. Yine ontolojiye baktığımızda arkadaşlar e, o da e, topu namlunun ağzına sürmüş, test ediyor ve e, yukarı doğru çıkmaya çalışan paralardan. E, Win arkadaşlar filama açmış bekliyor. Bir şekilde buradan bir atak gelirse eğer e, çok ciddi bir şekilde şuradaki boyu şuraya kadar vaat ediyormuş gibi duruyor. Bakalım atak gelecek mi? Matic arkadaşlar, Matic beklemiştim. Elimdekileri satmıştım. Tekrar geri aldım. Çünkü Matic filama açmaya doğru gidiyorum dediğini anladım. Yani şuralara doğru gelip şuradan bir atak söz konusu olacak. Yani Matic'lerimi geri aldım. Bilginiz olsun. Matic'lerimi satmıştım ama geri aldım. E, Hot satmıştım ama geri aldım arkadaşlar. Çünkü e, burada da e, Hot'ta bir hamle bekliyorum. Çünkü neden? E, arkadaşlar bu da yine gerçi üzerinde atması gereken çok büyük bir yük var. E, bu filamanın ucu biraz aşağıya bakıyor ama gel gelelim şuradan bir hamle e, gelebilir e, e, durumundan dolayı e, yine de biraz hot aldım arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Ee, yine R V N, Doge. Doge'ye bakalım ee, arkadaşlar. Doge'de e, işte çöker mi, güvenelim mi? E, arkadaşlar valla ekonomistlerin ağzına bakarsanız eğer Doge alınmamalı. Çünkü bir projesi yok. Cart yok, curt yok. Arkadaşlar şu var. Ben size yayınımda da eskiden demiştim. Yani Mayıs ayında Doge'de çok büyük yani ataklar olabilir. E, çünkü elimizde yarı da çalışar da olsa bir Doge haritası var. E, Elon Musk'ın haritası var. Baktığımızda iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birde yani özellikle Mayıs, Haziran ayında Doge ile ilgili çok büyük atraksiyonlar söz konusu olabilir. iki bin yirmi ikide çok büyük atraksiyonlar olabilir. Yani Elon Musk tükürse para eder arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani buradan e, yapın ya da yapmayın. Benim Doge'm var. E, ben Doge'me bakarım. Bu arada Elon Musk'ın köpeği erkekmiş. Onu da anladık arkadaşlar. <laughs> Yani bu köpek inşallah bizi e... <laughs> ama arkadaşlar Doge ben aldım ve memnunum. Bana beni o Bitcoin çöktüğü dönemde, yani kripto para geçen hafta, bu hafta biliyorsunuz bir dip yaptığı zaman da orada beni Doge kurtardı. Ee, ondan sonra e, bu mor paralar beni kurtardı. Ethereum'lar, linkler kurtardı. Dolayısıyla arkadaşlar ben pek ekonomist takip etmiyorum. Pek um, yani onlara bakarsanız hiçbir şey almayın. Yani sürekli bir kriz var, sürekli bir şey var. Ee, arkadaşlar bilginiz olsun. Kriz ne zaman var? Haziran ayında var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada üç aşağı beş yukarı Mayıs ayında çok güzel kazançlar elde edebiliriz. T R X'i zaten bekliyorum. Ben asla T R X'lerimi satmam. Çünkü atak geliyor. Ee, namlu e, kurşun namluya verilmiş arkadaşlar. C Z'de bir atak hala gelmedi. Bekliyoruz ama elimde yarım yangalak çalışan bir natal harita var. Ee, C Z bir şekilde akrep stylum olan bir para olduğu için Jüpiter'in balık sürecinde sizlere daha önce söylemiştim. Ee, güzel atraksiyonlar şuradan şöyle atraksiyonlar bekliyorum. O yüzden elimde e, iki yüz iki yüz elli tane C Z ile bir şekilde içeride e, beklemekteyim arkadaşlar. Yine ada arkadaşlar sizlere geçen yayında belirtmiştim. Ee, evet burada çanağı tamamladı. Ataklarına başladı. Ee, arkadaşlar kırdı geliyor. İnşallah bu pozisyonunu hiçbir şekilde bozmaz. Ee, yine X L M ve B T T. B T T, B T T. B T T'yi en çok soruyorsunuz bana. Hocam B T T'yi ne yapacağız? B T T'yi ne yapacağız? Ee, çünkü ben geçen yayında demiştim. B T T eğer cuma gününe kadar bir atraksiyon geçirmezse tüm B T T'lerimi satarım demiştim. Evet arkadaşlar. Evet cuma gününe kadar o beklediğimiz olay geldi ve B T T'de çok büyük atraksiyon geldi arkadaşlar. Şu an sabırla B T T bekleyin. Ben de bayağı B T T var. Yani şu an elimde en çok B T T var. Yani onu belirteyim. otuz bin mi? otuz bin civarlarında B T T var arkadaşlar elimde. Dolayısıyla bekliyorum. Yani çünkü burada çok ciddi B T T'den kazanabiliriz. Ee, şu B T T'yi seviyorum. X R, e, S X P'den çok iyi kazanmıştım. Bu ara biraz frenledi ama yine alttan toparlamaya çalışıyor ee, arkadaşlar. Ee, V T C yine buradan alt taraftan bir e, hamle yapacakmış gibi bekliyor arkadaşlar. Kutuma bakarsak. Hep demiştim, hatta teleskop montajı videomda bile kutum kutum ya benim en büyük favorim demiştim. Arkadaşlar kutum alt taraftan çok büyük şok patlattı ve yukarı doğru gidiyor. Şu anda kutum alalım mı arkadaşım? Tren kaçtı gibi gözüküyor. Yani biraz orada bir frenleyebilir. Ee, yani şöyle diyeyim. Şu bölgeyi test edip tekrar yukarı doğru çıkabilir. Yani kutumu takip etmenizi e, öneriyorum. Yani riski, yani şu an çünkü çok büyük yükseliş yaptığı için burada tekrar böyle bir eğilme e, söz konusu olabilir.
Ee, ama Mayıs ayına kadar tüm alt, e, Mayıs ayının sonuna kadar yirmi iki Mayıs'a kadar bu belirtmiş olduğum paralar sürekli yukarı doğru atraksiyonlar bekliyoruz arkadaşlar. Yine Varix, E O S, D G B, D G B en benim en büyük favorilerimden. Yine O M G arkadaşlar en büyük favorilerimden ee, ve Kutum bakın burada gerekli ivmeleri yaptı. Burada e, şunu alın, bunu alın, beni hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Grafiklere bakın. Sizlere zaten balık tutmayı öğretmeye çalışan bir e, kişiyim biliyorsunuz arkadaşlar. E, burada duruma baktığımızda B T C'nin durumunu şöyle sizlere analiz edeceğim. Arkadaşlar B T C'ye gelince. Şimdi bu e, burada arkadaşlar şurayı biraz izah etmeye çalışacağım arkadaşlar. yirmi iki Mayıs'a kadar bir şekilde inerek ya da çıkarak, roketler gelerek bir şekilde piyasa yukarı doğru gidecek Mayıs ayında. Ve altcoin'ler coşacak. Arkadaşlar e, bunu astrolojik olarak da geçen yayınlarımda sizlere belirtmiştim. yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi birden sonra Merkür Retro yaptığı için arkadaşlar birkaç arkadaşın sormuş, hocam Merkür Retro yaparsa e, İkizler Burcu'nda yapacak çok güçlü, işte Bitcoin'in de kova stelyumu var, buna fayda vermez mi? Hani eskiden beklemiş olduğu yükselişi burada tamamlamaz mı? Şeklinde. Arkadaşlar çok doğru tespitler, evet, ancak şöyle bir durum var. Sadece natal haritadan bakarsak yanılırız arkadaşlar. Ee, Uranüs giriş, Uranüs boğa girişiyle başladı biliyorsunuz kripto paradaki çok büyük hareketlilik. Ee, ve Uranüs boğa girişi haritasına da baktığımızda bu Merkür, e, Merkür Retrosu oradaki Uranüs boğa girişine e, çok ters etkiler ortaya koyuyor. Yine bu ikizler Merkür giriş haritasına baktığımızda e, burada arkadaşlar kritik olaylar söz konusu. Yani e, dolayısıyla arkadaşlar biz Merkür'ün ne vaat ettiğini giriş haritalarından da bakıyoruz. Yani dolayısıyla e, çünkü hani temsilen e, e, evrensel olarak e, Merkür kripto para demek, Uranüs kripto para demek. Merkür daha çok altcoin'ler, Uranüs daha çok üst coin'leri e, yönettiği için arkadaşlar, temsil ettiği için bunların da giriş haritaları da bize önemli e, bilgiler veriyor e, arkadaşlar. Yine çok devasa acayip tespitlerim var bu konuyla ilgili ayrıntılı, hani burada sizin kafanızı ütülemek istemiyorum ama mumların girişlerinden, e, mumların gece saat üçte açtığı haritalardan, e, seçim astrolojisi teknikleriyle, e, ondan sonra kullanmış olduğum o, o mumun kaderiyle ilgili önemli tespitlerim, önemli takvimlerim var. Kişilerin, insanların e, risk iştahını, riske girip girememe iştahını e, oluşturduğum bazı takvim çalışmalarım var. Bunları öğrencilerimle de paylaşmaya çalışıyorum, izah etmeye çalışıyorum ama yani burada sizlerin kafalarını da ütülemek istemiyorum teknik ayrıntıyla. E, bu konuyla ilgili çünkü uzun izah edilebilecek konular. Şimdi sizlere sadece sonuçlardan e, haberdar etmek istiyorum. Arkadaşlar e, yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi birden sonra, hatta yirmi iki sıfır beş iki bin yirmi birden sonra çok tedbirli, e, adımlarımızı çok dikkatli atmamız gerekiyor. E, arkadaşlar buradan sonra çok büyük yükselişler gelebilir. Gelmez demiyorum. Yani Merkür Retrosu'nda gelen yükseliş e, kalıcı değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir şekilde onu geri almak isteyecek e, gibi hamleler ortaya koyabilir. O yüzden pek de piyasaya güvenmemek lazım yirmi dokuz sıfır beşten sonra, yani Haziran ayı içerisinde. Tabii ki biz burada arkadaşlar açıkçası bizim planımız arkadaşlarımızla bu bölgeyi Haziran ayından sonra, yani yirmi dokuz sıfır beşten sonra kontrollü bir şekilde piyasayı terk etmek ve gümüş piyasasına giriş yapmak. Biz zaten biliyorsunuz gümüş ve altın üzerinde fiziki yatırımlar yapan kişileriz. Dolayısıyla bu bölgede bir tatile çıkmak istiyoruz. Ondan sonra yatırımlarımızı daha çok garanti olan gümüş ve altın taraflarına kaydırmayı düşünüyoruz. dokuz Temmuz'da arkadaşlar yine roketler alttan toparlamaya başlayacak ve bir şekilde Eylül koşusuna doğru, Eylül'de çok büyük rally var arkadaşlar. Altcoin ve tüm coinlerde arkadaşlar dokuz Temmuz'da bizim planlarımız tekrar piyasaya, yani şu bölgede arkadaşlar, yani şu açıklıkta diplerden almayı tekrar planlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu bölgede, şu bölgede çakılmalar olacak ve biz buradan tekrar e, piyasaya almayı düşünüyoruz. E, dokuz Temmuz'dan sonra. E, bu bizim bakın iki üç aylık size hani planımızı anlatıyorum. Hani e, biz bizim planımızı anlatıyorum. Ben ve benim arkadaşlarımla ilgili, e, öğrencilerimle, e, yakın arkadaşlarımla planımdan bahsediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar sizi bilemem, size tavsiye veremem, vermem etik değil. Dolayısıyla arkadaşlar kendi hesabınızı ona göre yapın. Benim ne kadar öngörülerimde başarılı olup olmadığım konusunda geçmiş yayınlarımı izleyerek bu konuyla ilgili fikir edinebilirsiniz. Bizi ilk defa izliyorsanız bu video vesilesi sizlerle tanışmış olsak eğer arkadaşlar, biz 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 bir ekonomi kanalı değiliz. Biz bir astroloji kanalıyız. Astroloji ile ilgili insanları e, e, böyle e, şaşırtan videolar, e, ondan sonra astroloji ile ilgili bilgi veren videolar üreten bir kanalız arkadaşlar. Eksantrik İlimler Akademisi üzerinde aynı zamanda online eğitimler vermek istiyorum. Bize bu numaralardan ulaşarak online eğitimlerimize e, katılabilirsiniz. Tüm online eğitimlerimiz uygulamalıdır e, ve çift tekrar hakkı vardır. Yani çift dikiştir. E, bilginiz olsun. E, arkadaşlar e, bu konuyla ilgili e, sizlere bugünlük bu kadar olsun diyorum. Ee, arkadaşlar böylelikle ders müfredatlarımı da sizde göstermiş olalım. Ee, astroloji çok derin bir ilim olduğunu da tekrar hatırlatalım. Arkadaşlar Ee, bu yayında bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, ayrıntılardan yine sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Ee, arkadaşlar aynı zamanda sizlere e, başka içerikler, hani astroloji ile ilgili başka böyle e, kriminal astroloji ile ilgili özellikle sizlere çok enteresan içerikler üretmeye çalışacağım. O konuyla ilgili de çalışmalarım var. Bilginiz olsun. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, görüşmek üzere.
Mikrofonda Astroloji Bakanı var, anlatıyor, bak sözüne kulak ver. Sakın ama sakın ben duymadım, işitmedim, hiç bilmiyorum deme. Yıldızları değiştirmek elimizde, hadi sen de takıl peşimize. Diğerleriyle karıştırma beni, onlar hep kalır gerimizde. Bu bakan çok başka bakan, İlgi alaka hep yakından. Uranüs'üm gökyüzünde, astrolog oldum ben yeryüzünde. Satürn ilişkiye onay vermezse eğer iki tarafta hüsran. Göz boyama, dalavere, süslü cümleler olmaz bizde yalan. Kader bir matematik denklemi, biz yaşarken sürekli eşitliyor. Çabalar bazen nafile, maalesef dilediğim her şey olmuyor. Astroloji Bakanı o, astro şov yapıp horoskop bakıyor. Her şeyi gökyüzüne soruyor, o yüzden hep doğru cevaplıyor. Astroloji bir ilimdir, kendini bilmektir. Bunu da herkes bilsin. Astrolog asla falcı değildir. Tekamülden bahseder herkes ama kimse yıldızları bilmez. Astroloji Bakanı anlatır onun dilinde. Tüy bitmez. Tüy bitmez. Tüy bitmez onun dilinde. Tüy bitmez. Astroloji Bakanı o.